Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümümüzde sizlerle birlikte biliyorsunuz ki bir önceki videolarımda sizlere sormuştum. Demiştim ki efendim benden rekor denemesi istediğiniz şeyleri yazın, çılgınca manyakça şeyleri yazın, ben de birinci arada yapayım demiştim. Ve sizlerden gelen en sevdiğim yorumu aldım arkadaşlar, bugün uygulayacağım. Bir iksirlik kart olan iskeletlerle kule al demişsiniz bana. İstediğim büyüyü kullanabilirsin abi demişsiniz. Ben de şöyle çılgın bir deste yaptım arkadaşlar, sizlere göstereyim hemen. İskeletler aldım, buz ruhunu aldım. Ee, buz golemini aldım, öfkeyi aldım, dondurmayı aldım, aynayı aldım, klonu aldım ve minyonları aldım defans için arkadaşlar. Bakalım birinci arenada bu çılgınlığı da yapabilecek miyiz? Videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmazsanız beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Hemen şu maçlara geçelim, bu çılgın maçlara geçelim, bakalım neler olacak kanka. Hep birlikte bekleyip göreceğiz. Evet, ilk rakibi buldu abi. Evet buldu. Aynen, evet'i buldu abi. Evert. Evert diye birisi. Bakalım bu Keko yedinci seviyeymiş bu arada. Oğlum yedinci seviyede senin burada ne işin var ya? Maçı mı saldı? Bravo. Maçı saldı. Maçı saldı. Ama ben yapabileceğimi yapmaya gidiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın ama. Yani ben yapabileceğimi yaparım abi. Dubam, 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 oraya bir alam, dubam, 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 dubam. Şşş. Alo, duyamıyorum, duyamıyorum. Maçı saldı falan, ben dinlemem aga. Ben yendim mi yendim. Şu an kuleyi aldık mı arkadaşlar? Aldık. Hem de yedinci seviyeye karşı. Valla rezil olursun kanki, ben sana söyleyeyim yani. Bunu gören herkes dalga geçer. Bak benim maçlarımı Supercell bu aralar T V Royale'e koymaya da başladı. Çılgın şeyler yaptığımdan dolayı arkadaşlar. Valla kendin bilirsin kanki. Ben yenerim. İşime bakarım, işime gücüme bakarım. Bu arada başka bir kart atmayacaktık değil mi? Tamam. Sadece dondurma kullanacağım abi ya. Sadece dondurma kullanacağım arkadaşlar bu arada. Bam! Bir de öfke bastım ki onlara, onlar oraya üç taç yapacak. Hiç kurtuluşun yok, evet. Evet, çok güzel bir şekilde trollümüzü yaptık. Bu kadar kolay olacağını beklemiyordum. Demek ki bir iksirlik iskeletlerle bile alınabiliyormuş arkadaşlar. üç taç yapacak hiçbir şey yok abi. Bu oyunda yapmadığım şey kalmayana kadar devam edeceğim. Bu ilginç trollere bu arada yine yorumlar kısmında <laughs> arkadaşlar yine böyle çılgın fikirlerinizi yazma, e, yazabilirsiniz. Yazmayı da unutmayın açıkçası. Bakalım neler, <laughs> neler olacak yani. Oğlum çok çılgınız ya. Harbiden var ya, bazen kendimden şüphe ediyorum. Çok salladım galiba kamerayı. Neyse. Hadi rakip bul Supercell ya, Clash Royale. Şş, alo, duyamıyorum seni ya. Hadi rakip bul bana. Rakip mi yok? Trolleyeceğim hadi. Hadi. Bu arada arkadaşlar sezonun bitmesine bir kaç gün kaldı bilmiyorum ama on beş yirmi gün daha var. Merak etmeyin, kupa kasma videoları da bu troll rekor denemelerinden sonra gelecek. Son gaz gelecek yine altı bin dört yüz, e, altı bin dört yüz için savaşacağız arkadaşlar. Evet, Clash Master kırk beş otuz iki alan kodunu da yazmış kardeşimiz. Evet, buna karşı bir galibiyet almaya çalışacağız arkadaşlar. Buz ruhuyla başlayalım abi. Hadi be abicim, saldıranzi bir rakip yok mu ya? Aha, saldıranzi bir rakip, güzel. Aa, keşke bunları atmasaydık lan, kuleye de vuracaklar ki. Neyse güzel, onu attı. Yani e, şeyi bulmaya çalışıyorum arkadaşlar açıkçası. Klonu da atalım, evet, iskeletlerimizi bulduk arkadaşlar. Şu an gele gidebiliriz değil mi? Gidebiliriz aynen. Evet, saldıranzi bir rakip arkadaşlar. Sonra da ama sonra bana demeyin ya, diğeri için bir kılıf uydurabilirsiniz. Adam saldırmıyordu da yok efendim şöyleydi de böyleydi de ama bu adam saldıracak abi. Bu adam saldıracak arkadaşlar. Evet, buz ruhuyla gidiyoruz. Şu an aman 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 aman.
Alamayacak. Bu gidişte alamayacak. Bu belli oldu arkadaşlar. Bu gidişte alamadık ama oraya sadece iskeletlerle alacağım ve bir tek iskelete, tek iskelete alev topu geldi. Bravo Clash Master. Seni tebrik ediyorum kardeşim. Evet aynen böyle. Biz sağdan buz ruhu atalım da sonra sadece kuleyi bunlarla almak istiyorum arkadaşlar ya. Valla bu ilginçliği, bu krolu, bu görgüsüzlüğü yapacağım. Evet yapacağım. Evet klonla bir çoğaltalım bu kardeşlerimizi. Ya yapma yapma, arkadaki de çoğalsın ya. Evet hadi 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 hadi. Bam! Attım. Bir de öfke attım ki hiç sorma, aldık mı kuleyi? Aldım abi. Yemin ediyorum yaptım bunu da. Bak diğerki maça laf bulabilirsin kanki. Beni izleyenler. Diğerki maça laf bulabilirsin. Adam saldırmıyordu şu bu falan filan. Ama burada sadece arkadaşlar şu an iskeletlerle oynuyorum ve adam da saldırıyor arkadaşlar. Bundan sonra da sırf iskelet üzerinden oynayacağım. Ee, bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Hep birlikte göreceğiz kanki yani. Sadece iskeletlerle bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bas oğlum, bas oğlum, bas oğlum, bas oğlum, bas oğlum, bas oğlum. Hadi be. Hadi be. Alev topu yine attı. Kurtuluşun yok kardeşim, kurtuluşun yok. Ya kanki kusura bakma ama hiç kurtuluşun yok. Clash Master sana öyle bir troll yapacağım ki büyük ihtimal bu da T V öyle girecek arkadaşlar. Yüksek ihtimalle, çünkü sadece şu ana kadar kullandığım kartlara bir bakar mısınız abi? Sadece kullandığım kartlara bakın ya, ben hiçbir şey demiyorum. Ya yine muhtemelen girecek arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ya T V öyle girecek. Bakalım neler olacak. Şimdi şuradan iskeletleri bıraktık abi, tamam mı? Klonlamayı bir türlü iyi yapamadım ya. Çünkü birazcık bölük pörçük bırakıyorum galiba askerleri. Evet çok güzel. Dubam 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 ya öf. Abi öf. Vurun birazcık çocuklarım, vurun birazcık. üç taç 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 geldi işte bu. Yes, bunu da başardık. Gerçekten bunu da başardık abi. Evet. Bunu da başardık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gerçekten bu video like hak ediyor diye düşünüyorum. Tek iskeletlerle, yani bir iksirlik enerjilik bir enerjilik iskeletlerle kulede aldık. Benden rahatı yok abi. Gerçekten benden rahatı, benden psychosu yok diye düşünüyorum. Bu arada taç sandığını da tamamlayalım, bir maça daha girelim. Allah'ım yarabbim nelerle karşılaşıyoruz ya. Abi bir iksirlik bu e, iskeletlerle bu da mı yapılacaktı ya? Burada on birinci seviye rakip geldi arkadaşlar. Büyük ihtimal maçı satacak. Ben burayı yine kesip arkadaşlar döneceğim diğer maç. Bu arada arkadaşlar kesmiyorum, adam saldırıyor. Ya bunu da yapabiliriz belki. Adam saldırıyor abi. Şu an adam saldırıyor. Ciddi ciddi saldırıyor. Bakalım neler olacak. Ee, belki de adam bizim troll değil de harbiden oynamayı bilmeyen biri olduğunu düşünecek diyeceğim ama yani bunu nasıl düşünebilir? Neyse. Sonuç olarak arkadaşlar adam salmadı. Saldırdı. Hani bıraksaydım elit barbarlar kuleye bayağı bir zarar verebilirdi. Bakın arkadaşlar saldırıyor adam. <laughs> Gördüğün gibi kanka adam saldırıyor. Hani ben bir şey demiyorum. Adam saldırıyor acı. Ben buna da yapacağım o zaman üç taç. üç taç olmasa bile tek enerjiyle kulesini alırsa büyük ihtimal arkadaşlar adam bizim oynamayı bilmediğimizi düşünüyor şu an. Ee, bakalım neler olacak ya. İlginç bir maç bizleri bekliyor. Bu arada sağ tarafı aldık gibi bir şey ya. Ya daha doğrusu bize göre sol taraf, ona göre sağ taraf.
Oğlum dur bir aynayı döndürebilirsem arkadaşlar çok güzel şeyler başaracağımı düşünüyorum ama. Baba tek buz ruhuyla nasıl durdurdum onları. Ayna dönmüyor ki abi. Ayna döner misin canım ciğerim ayna. Ayna. Ayna ayna söyle bana. Evet döndü. Şimdi iskeletimizi koyduk. İkinci iskeletimizi de koyduk. Bunları bir güzel klonladık. Önüne buz ruhu attık. Bir de dondurma çaktık. Bir daha iskelet koyduk. Bir daha iskelet koyduk. Basın yavrularım, basın oğullarım, basın. Bir daha klonladım. Bir daha klonla şunları, adamsın. Bir de öfke atarsam üç taç gelir. Yapma onu ya. Terbiyesiz herif ya. Ya yapma onu ya. Harbiden yapma. Alın lan, alın lan, alın lan. Al, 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 al. Hadi be, yapma be bunu, yapma ya. Ama sen dur, gülmeye devam et. Yes, yes. Bu arada arkadaşlar adam kendine dalga geçilmesini de istem istemiyor ama yapacak bir şey yok kardeşimizin. Ee, karşısında Baba Pro var. Buna da üç taç yapacağız arkadaşlar. Bakın maçta saldırdı demiyorum ama maçı salmadı arkadaşlar. Ve şu an üç taç yemek istemiyor bu kadroyla benden. O yüzden de oraya bir tehlikeli bir asker attı. Şu an yapacak pek bir şey yok. Aa, dondurma gitti, nereye vurdu ya. Oğlum sana üç taç yapamadık belki ama yapamayacağız belki ama e, sana bu da yeter diye düşünüyorum ben. Sana bu da yeter kardeşim, gel. E, giderim diğer kuleni alırım kanki ya, benim için sıkıntı yok ki. Anladın mı ya? Ben giderim diğer kuleni alırım acı. Hoppa. Hoppa. Oo, sağda aldı. Güzel güzel, vur. Vur babacım vur. Vur bir tane daha vur. üç taça geleceğim sana. Bak seni hiç affetmeyeceğim. üç taça geleceğim. Hadi beni tut. Hadi geliyorum, hadi beni tut. Ya Allah Allah ya. Gerçekten var ya, beni sinir ediyorsun ha oğlum. Kendine gel lan be. Kendine gel lan be. Neyse abi yine gideriz. Sıkıntı yok. Bizde sıkıntı yok kardeşim. Sıkıntı sensin. Harbiden gıcık oldum sana ha bro. Bro gıcık oldum sana bro. Bu arada sağdan alacağız kuleyi. Evet sağdan aldık kuleyi ama iskeletlerle bu trolü de yapmayı başardık arkadaşlar. Vallahi güzeldi ya. Vallahi benim çok hoşuma gitti açıkçası. Gayet güzel. Düzdük adamı. Dümdüz ettik. Başka da taç sandığını açalım arkadaşlar. Belki bir efsane diyeceğim ama birinci arenada efsanevi çıkma ihtimali yok gibi bir şey. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Ben bu serseriler alıştırmasına girmeye çalışıyorum. Daha henüz hiçbir maç oynayamadım ha. Böyle bir bakta mı kaldı, öyle bir şey oldu. Hep beş dakika, on beş dakika, yirmi beş dakika, otuz dakika. Harbiden burada görüyorum. Mesela beş dakika dedi, bekliyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde ee, yok yani, yapamıyorum maçı.
Bu herkesten kaynaklı bir sorun yoksa sadece bende bir, böyle bir bug mı var artık bilmiyorum arkadaşlar. Diğer sorun yaşayan kardeşlerimiz varsa da yorumlar kısmına yazmayı unutmasınlar. Ben daha hiç oynayamadım arkadaşlar bu alıştığımı, hiç oynayamadım, bilmiyorum. Neden bilmiyorum. Bu şekilde de arkadaşlar video, umarım beni izlerken keyif almışsınızdır. Sonuçta yine bir rekor, yine bir acayiplik daha başardığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Tek iksirlik olan iskeletlerle geçtik. İlk maçı maç adam bıraktı, tamam haklısınız. Maç adam bıraktı, üçte çektik. İkinci maçta babalar gibi oynadık arkadaşlar. Babalar gibi harbiden oynadık oyunumuzu ve gittik savunmada yaptık çat çat çat, sadece iskeletlerle harbiden bu sefer. Saldıran bir rakibe karşı üç taçımızı aldık. İkincisini de on birinci seviye maçı salmayan, kazanmak da istemeyen ama maçı salmayan bir rakibe karşı geldik arkadaşlar ve yine iskeletlerle kulesini almayı başardık. E, ufak bir oyunla hiç beklemediği bir şekilde onu rezil ettik diye düşünüyorum. E, bunlardan biri yine T V Royale'e çıkabilir arkadaşlar. T V birinci <laughs> T V Royale'ini de mutlaka takip edin. Orada da bu ara, bu maçlardan biri üç, üç maç attık galiba. üç dört maç attık. E, bunlardan biri yine T V Royale'e çıkabilir. Bu şekilde de umarım beni izlerken dediğim gibi tekrardan keyif almışsınızdır arkadaşlar. Herkese beni izlediğiniz için de, e, tekrardan teşekkür ediyorum ve ben buradan ayrılıyorum. Bir dakika Clash Royale bölümlerinde veya farklı oyunlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Konuşamadım. Lanet olsun. Hoşçakalın.